Miraç geceniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Dualarımızı en güzel bir şekilde kabul eylesin. İbadetlerimizi de bir hakkını ifa edebilmeyi Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bi'setinden 12 yıl sonra, hicretten de takribi olarak 18 ay önce Recep-i Şerif ayının 27. gecesi olan Miraç hadisesi vuku bulmuş. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hamisi olan amcası Ebu Talib'in ölümü, keza Hazreti Hatice validemizin vefat etmesi, müşriklerin 3 yıl boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve inananlara boykot uygulaması, onlara belli bir manada abluka içine alması, keza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'te saldırıya uğraması hem kendisini hem de müminleri ciddi anlamda hüzünlendirmiş, ciddi anlamda sıkıntıya sokmuş. İşte tam bu zamanda bir teselli mahiyetinde hem Efendimiz'i hem de Müslümanları ciddi anlamda ferahlatan Miraç hadisesi vuku bulmuştur. Ki bu Miraç hadisesinde iki aşama vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke-i Mükerreme'den Burak ismiyle müsemma olan bir binek ile Hazreti Cibril'le beraber Mescid-i Aksa'ya gitmiş olması ve oradan 7 kat semaya ve bu şekilde uruca devam etmesi, hatta belli bir noktadan sonra ki Sidre-i Münteha Hazreti Cibril'in ondan sonrasına geçemeyip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Refref ismiyle müsemma olan bir binitle Allahü Teala Hazretlerinin mekan ötesi, zaman ötesi olarak Mevla ile beraber görüşmesi. Tabi bu gecede birçok olaylar vuku bulmuş, birçok müjdelere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve dolaylı olarak ümmeti nail olmuştur. Ki bu geceyle alakalı hoca efendilerimizin sohbetlerinde inşallah bunlar detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. Ki özellikle bu gecede Müslümanlara hediye olarak gelen 5 vakit namaz vardır. Ki Bakara suresinin son ayet-i kerimeleri her yatsı namazından sonra okuduğumuz Amener Resulü suresi. Keza Allah'a şirk koşmadan ölen bir kimse ne kadar günahkar olursa olsun Allahu Azimüşşan'ın affına mazhar olarak eninde sonunda cennete gireceği ve daha birçok müjdelerin nail olunduğu bir gecedeyiz. Rabbim bu geceyi ihya edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Kitaplarımızda bu geceye dair güzel görülen 12 rekat namazdan bahsedilir. Normal nafile bir namaz şeklinde kılınıyor. Yani işte Fatiha, Zamm-ı Sure okuyarak 2 rekatta bir selam veriliyor ve selam verildikten sonra işte 100 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber denilmesi, bunun akabinde 100 kere istiğfarda bulunulması ve bunun akabinde 100 kere de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirilmesi. İmkanı olan kardeşlerimiz bu namazı kılmasını tavsiye ederiz. Tabii kazası olan kişilerin özellikle bu geceyi kaza ile de ihya etmeleri, kazalarını kılmaları, aslında kaza sadece bu geceye mahsus olarak değil, bir şekilde borcumuzdur. Bunu bir an önce bitirmeye azmetmek gerekir. Bu geceleri de bu şekilde ihya etmeyi ve özellikle yatsı namazını camide, cemaatle kılınması ve sabah namazını da yine camide, cemaatle kılmaya gayret edelim. Rabbim dualarımızı kabul eylesin, hayırlara vesile eylesin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.